Olsun.
Gir.
Nedir bu YouTube?
Aras'ın canlı yayına gir şimdi. Bak.
İsmin ne diye kayıtlı? Hello muydu neydi?
Hello Gamer. Bak şu an senin için canlı yayındayım bak. Ama neredeyim diyeceğim işte bak.
Hello Game Game T V mi?
He, Hello Gamer T V. Gir.
Hani canlı yayın mı?
Oğlum canlı yayına gir.
Ha.
He.
Ha, Twitter.
Aç bakayım şimdi.
<laughs>
Açtın mı?
Açtım açtım.
Şimdi arabadan iniyorum, bir bak bakayım bana.
Bakıyor şimdi.
Bir bak.
Hmm.
Gördün mü?
Oo, Cemalettin abi.
Gençler selamun aleyküm. Cumhuriyet'in elli beş sıfır altı G B T kimlik kontrolü merkezi anlaşıldı. Gençler burada ne örüyorsunuz? He? Oğlum yarın işe gideceksiniz. Hepiniz full çalışıyorsunuz. Gidin de biraz yatın uyuyun. elli beş sıfır altı merkezdeki şahıslar bin dokuz yüz elli üç doğumlu şapkalı, öbürü pembeli gömlekli. O da bin dokuz yüz otuz altı doğumlu şahıslar merkez anlaşıldı. Burada bir problem yok. Şahıslar sohbet ediyorlar, anlaşıldı merkez. Arabam nasıl Cumhuriyettin? He?
<laughs>
<laughs> elli beş sıfır altı parkta bir problem yok.
Araba çok iyi. Canlı canlı. Ara
Şu anda şahısları bıraktım. Yol denetimine devam ediyorum. elli beş sıfır altı Allah kahretmesin düştüm. Arabam şu anda olay yeri bilinen bölgeye bir trafik kazası oldu. Merkez elli beş sıfır altı.
Oo.
Evet şimdi araç durduracağım birkaç tane. Hemen arabamla yolu kapattım merkez. Evet hemen iniyorum. Lan dur, dur, dur lan. Evet hanımefendi. Hanımefendi ne yapıyorsunuz bu lüks araçta? Mesleğinizi öğrenebilirim. Hanımefendi! Hanımefendi! elli beş sıfır altı merkez. Şahıs olay yerinden kaçmak üzere. Hemen şahsı peşinden gidiyorum olay yerine. Acil, acil. <laughs> Mehmet, senin içindi bu Cumhuriyettin. Hadi bakalım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın gençler. Hadi bay bay.
Ulan Cemal,
Devamını getireceğim Cumhuriyettin. Hadi. Burada şeyi bulacağım o. Çünkü Tayland Cumhuriyettin'i bulacağım onları. Hadi bakalım.
nereden buldun lan?
Cumhuriyettin abi hadi görüşürüz. Allah tırın altına girdim merkeze acil acil.
Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi.